Bizim dağlar çamlı ardıçlı meşeli, Yaylasında lale sümbül döşeli. Hayli zaman şu tapandan aşalı, Çukur'un kilidi beyler nic'oldu. Gördüm Anavarza bir duvar taşlı, Aşiret iskanda binalar taşlı. Altı Arap atlı, böğrü kılıçlı, eli kuşlu boy beylerim nic'oldu. Nerede aşiretler edepli uslu, Oca çadırımız pek muhabbetli. Üst yanı Bozdoğan altı Ceritli, Kaplan postlu kır atlı nic'oldu. Dadaloğlu'ndan Tapan'ın da içerisinde bulunduğu, Tapan'ın isminin geçtiği bir şiir. Bizim dağlar çamlı ardıçlı meşeli.